Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle hem kanalımıza hem de evimize hoş geldiniz. Bugün sizinle boş ev turu çekeceğiz. Ama çok da boş değil, birazdan göreceksiniz zaten. Kendimi tanıtayım, ben Seda Gürer, kameramanımız ise eşim Emir Gürer. Hadi başlayalım, bir an önce evimizi görün istiyorum. Öncelikle benim sağ tarafımda, sizin ise sol tarafınızda portmantomuz bulunuyor. Bu kısmımız şöyle hemen göstereyim. Ayakkabılık kısmımız kısmen yerleştirdik. Daha henüz yerleşmiş değiliz. İnşallah bu ayın ortasında yerleşeceğiz. Burada da işte montlarının asıldığı yer. Çok gösterecek bir şey yok aslında. Hemen mutfağa geçelim çünkü en güzel kısmı mutfakta. Şöyle burası da mutfağımız. Dolapların rengini çok beğeniyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Çünkü hem ferah duruyor hem de birazcık kaliteli gösteriyor kendini. En güzel kısım da evin balkonu. Çok büyük bir balkonumuz var. Hadi gelin oraya da bakalım. Ama önce bu tarafa da dönüp de gösterelim tekrardan mutfağı. <laughs> Aynadan çıkmamak için çabalar. O da bize ilk ev hediyemiz. Çok beğeniyoruz. Sabırsızlıkla asmak istiyoruz. Böyle gelelim. Buraya büyük bir D koltuk düşündük. Hatta aldık. Umarım o da bu ay içinde gelecek. Şöyle gösterelim. Hemen televizyonumuzu astık tabii ki de. Işık vurmasın. Bu tarafa gel istersen. Hemen televizyonumuzu astık. Buraya bir L koltuk gelecek. Çiçekleri gördünüz zaten. Çiçek hastasıyım. İnşallah burasını çiçek bahçesine çevireceğim. Ufak bir masamız var. Bunu ise biz daha önceden 1+1 evde kalıyorduk. Orada almıştık. Buraya taşıdık şimdi ve salıncağımız var. Aldığımız en güzel şey, mutlaka siz de alın. Şöyle ufak bir salıncak. Ufak da değil aslında. Büyük. Olması gerekenden büyük ve buraya tam oldu. Sanki burası için yapılmış gibi. Daha önceden almıştık dediğim gibi. Çok azıcık da bir deniz manzaramız var. Onu da göstereyim size hemen. Az da olsa güzel ama. Şöyle belki gözükür. Tamamdır. Buradan ise misafir odasına geçiyoruz. Mutfakla yan yana, kapısı da yan yana. Ama biz balkondan geçelim. Hadi gelin. Şu anda inşaat aşamasında. Sesim biraz yankı yapabilir boşlukta olduğu için. Şu anda inşaat aşamasında. Evin kendi rengi bu renk. Ama biz bunu boyatacağız. O da sürpriz olsun. Henüz bir şey söylemek istemiyorum. Çıta yaptırdık gördüğünüz gibi. Bir buraya yaptırdık, bir de koridora yaptırdık. Onu da göreceksiniz.
Daha henüz buraya hiçbir şey almadık. İnşallah buraya eve çıktıktan sonra alacağız gibi duruyor. Çünkü çok fazla masraf yaptık ve bir de hemen her şey olsun istemiyoruz. Zamanı bırakıyoruz. Zamanla daha güzel olacağına inanıyoruz. Hadi gelin şimdi öbür odaları gezelim. Şöyle bir tur atabilirsiniz isterseniz, bir gösterebilirsin. Evin en dolu odasına gidiyoruz. Birazcık karışık. Kusura bakmayın. Hemen gel göstereyim. Koridora geçmeden önce. Ta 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 tam. Birazcık karışık değil, çok karışık. Çünkü biz burayı boş oda olarak düşünüyoruz. Belki oyun odası, belki ileride çocuk odası olabilir. Ama şu anda taşındığımızda burayı kullanmayacağımız için hemen eşyalarımızı buraya istifledik daha taşınamadığımız için. İnşallah Allah'ın izniyle en kısa zamanda taşınacağız. Ve koridor da çok güzel oldu. Normal düzdü, biliyorsunuzdur yani normalde biz böyle çıtalar yaptırdık. Ben çok istiyordum, en büyük hayalimdi. Buralara güzel şeyler koymak istiyorum. İşte rengine falan karar verdik. En kısa zamanda o da olacak. Ve misafir banyosu, burası da çok dağınık. Onun için de tekrardan kusura bakmayın. Hadi gel burayı da gösterelim. Bu dolabımız aslında buradaydı ama çamaşır makinesini biz burada istiyorduk. Daha doğrusu çamaşır makinesini balkona yapmışlar. Biz de içimize sinmedi, buraya taşıdık ve dolabı ne yapacağımızı bilemediğimiz için buraya mı koysak, oraya mı koysak falan diye buraya karar verdik. Daha doğrusu eşim karar verdi. Ama güzel oldu. İşte buraya ledler falan gelecek. Bunu aldım Trendyol'dan. Çok güzel bir şey. İnşallah bunu da yerleştirince birlikte göreceksiniz. Buraları çok dağınık. Hiç buralara geçmeyelim. Hadi gelin sizinle giyinme odası olacak odaya geçelim. Burası ise giyinme odası olacak. Şu anda dediğim gibi işte eşyaların bir kısmı bize ait ama işte toparlandığını göreceksiniz. Her şeyin yeri var. Şöyle gel. Buraları full dolap olacak tamamen. Onları bekliyoruz. Birazcık gecikti eşyalarımız. O yüzden üzülüyoruz. Buradan deniz manzarası çok güzel gözüküyor. Bence mutlaka göster. Umarım çıkar. Yani aslında göründüğünden daha yakın duruyor. Kamerada uzak gösteriyor. Burada bir de odamızın şeyi var, balkonu var. İki balkonlu bu ev. Şöyle onu da göstereyim. Burası muhtemelen çamaşır asma balkonu olacak. Şöyle gösterelim. Gayet geniş yeteceğini düşünüyorum çamaşır için. Zaten bu gördüğünüz dolapları buraya taşıyacağız birazdan. Siz de şahit olacaksınız. Ufak bir kesit olsun istiyorum. Şimdi ise yatak odasına geçelim. Orası tam bir inşaat alanı şu anda. Birazcık kötü durumda. O yüzden tekrardan kusura bakmayın diye diye bütün videoyu böyle geçirmiş oldum ama neyse, hadi gelin.
Burası da yatak odası olacak inşallah. Normalde burası sadece bu duvardan ibaretti ama biz duvarı uzatmak istedik çünkü yatağımızı buraya koyacağız ve prizlerimiz olsun istedik. Çünkü burada hiç priz yoktu. Anlam veremediğimiz şekilde tek bir tane bu odaya tek bir tane priz koymuşlar şuraya. Yani çok mantıklı gelmedi. Biz de konuştuk, tartıştık falan. Bir tanıdığımız var, o yapıyor bu işleri. O da bizi kırmadı. Güzel bir şekilde yapıyor çok şükür. Çok az kaldı inşallah bitecek. İnanıyoruz. İşte şuraya falan makyaj aynası düşünüyorum. İnşallah o da olacak diyelim en kısa zamanda. Böyle yani içimize çok sindi. Zaten biz bu evi geçen sene çok beğenmiştik. Ama olmadı. O zamanlar pek durumlar iyi değildi. Şu anda çok şükür bir şekilde aldık. Daha doğrusu eşimin hediyesi oldu bu diyeyim. Sürpriz yaptı. Çok güzel bir sürpriz oldu benim için. Çok sindi içime. Gerçekten çok güzel bir ev. Şimdi bir de tuvaletimiz var. Daha doğrusu ebeveyn banyosu var. Orayı da göstereyim. Sonra da videoyu bitirelim. Şöyle, bu da küçük, tatlı. Bir tek fayanslarını sevmiyorum ama o da sıkıntı değil. Nasıl olsa biz göreceğiz. Böyle işte lavabosu var. Bu buraya birazcık çıkmış. Muhtemelen işlendiğimiz için kaldırmışızdır. Şöyle burada da duşu kabinimiz var. Ve burada da aynamız, çekmecelerimiz var. Ben burayı sileceğim diye şey yaptım, çıkarttırdım Emre. Burada da işte makyaj için gözükmek ister misin? <laughs> Tamam.
Yok, ben gözükmeyeyim şimdilik.
Burada da işte makyajlarımızı veya işte günlük bakım şeylerimizi koymak için dolap var. Öyle, bu kadar. Hadi gelin sizinle son bir konuşma yapıp videoyu kapatalım.
Sana doğru devireyim ben. Ağırlığı ben alayım. Sen de dengesini şeyini kur, yönünü ayarla.
Tamam.
Tamam.
Oo, çok ağır.
Hafiften şey yap, kaymasın eline. En azından şu eşikten atlatalım.
Nasıl kaymasın? Elimden kayıyor. <laughs> Çok zor. Oh.
Evet, dolap taşıma kısmı da bittiğine göre artık videoyu sonlandırabiliriz. Umarım evimizi ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer evle alakalı fikirleriniz veya yorumlarınız varsa mutlaka bizimle paylaşın. Çok mutlu oluruz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dolap taşıma kısmı da bittiğine göre artık videoyu kapatabiliriz. Eğer sürçülisan ettiysem affola. Eğer ne? <laughs> Sürekli eğer olmaz. Ne diyecektim unuttum. Artık videoyu sonlandırabiliriz. Eğer
Aşkım, bilmediğin cümleleri kurma madem.
sürçülisan. <laughs> Seni döverim. Terbiyesiz. Eğer bir sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Affola, olmadı yine.
Olmadı.
Bu birazcık heyecanımıza kalmış bir şey. O yüzden kusura bakmayın. Olmadı, değil mi?
Olmadı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Olmadı. Hiç güzel olmadı.
Niye?
Bunları okumak ve görmek istemiyoruz. Çünkü güzel olmadı bu cevabım.
Niye?
Hayır, çok uzattım. Bunlarınız varsa mutlaka belirtin diyemiyorum. Çünkü ne diyeceğimi unuttum. Unutmayın demeyecektim. Nasıl bağlayacağım? Tamam. Son.
Hadi.
Bu son. Bu son.